Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız boru paça, yanı dikişsiz pantolon. Kumaşımız pamuklu saten. Gördüğünüz gibi deseni pano. Şimdi bunu hayata geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kumaşımızın boyu 1.5, kemer lastik payı dahil, katlama payı dahil arkadaşlar. 1.5. Kemer bölgesinden 40 santim iniyoruz. 40 santim arkadaşlar. 36 basen genişliğini buluyoruz arkadaşlar. Yaklaşık tam 36. Şurası. Arkadaşlar paça 26'ya düşecek. 29'dan işaret alıyorum. Dikiş payı artı önün ayarlaması, yani ön bedenin ön kısmın ayarlanması A'dan ayarlanırken orada bir yukarıdan aşağıya inişte bir 2 santim alıyorum. Onun için paça 26'ya düşecek. Onu göreceksiniz arkadaşlar. Şu haliyle 29 olarak çiziyorum. Sonra ayıracağım arkadaşlar ön bedeni. Orada da 2 santim alacağım. Onun için 26'ya düşecek. Şu haliyle arkadaşlar. 84 gibi lastikle beraber 24 alıyorum arkadaşlar. Şu şekil beli. Yaklaşık baseni de buradan aldım arkadaşlar. 38, 40, 42 kişinin durumuna göre, fiziksel konumuna göre giyebilme şansı var. Şimdi şuradan şöyle arkadaşlar 3 santim şuraya veriyorum bakın. Şuraya 3 santim veriyorum. Buradan da 24'ü, buradan da 24'ü bulduk. Şöyle baseni ayarlama adına şöyle geliyorum arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. 24'ü belden bulduk. Basenden de bulduk. 3 santim ileriye geldik. Şimdi şurayı alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Oyuntuyu alıyorum. Arka oyuntuyu. Şu şekliyle arkadaşlar. Şöyle kesiyorum arkadaşlar.
Paça payı ve kemer lastik payı içinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu yan dikişimize bir çıt atıyoruz. Bütün olduğu için çıt atıyoruz. Şuradan bir 6 santim iniyoruz arkadaşlar. Önün alçaklığını, ön arkadan alçak, yani beli arka sarıyor. 6 santim indik arkadaşlar. Ondan sonra çıt attığım yan dikişten şu şekliyle arkadaşlar. Bakın şu şekliyle 6 santim indim. Paçada demek istediğim olay çıkacak şimdi meydana. Şurada 3,5-4 santim, yani 4 santim geliyorum. Şuradan 2 santimden çıkacağım arkadaşlar. Demek istediğim şeyin 29'un 26'ya düşme sebebi budur arkadaşlar. Öndeki olay arkadaşlar. Burayı da alıyorum. Dikime geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önü birleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, 76'dan lastiğimizi kestik. Dikiş paylı. Lastiğimizi takıyoruz. Evet arkadaşlar, bağcık takıyorum öne. Ayarlaması kolay oluyor bedeni. Hafif büyük gelen kemerlerde. Hem esneme yapmıyor arkadaşlar belde. Sabitleme adına. Ben bunu çalıştığım alt gruplarda genelde yapıyorum arkadaşlar. Ütümüze geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sonuca geldik. Gördüğünüz gibi pano desenimiz bahar aylarında yazın rahat rahat bayanların giyeceği bir şekilde geldi arkadaşlar. Farklı videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.